Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olursan bu tarz videolar daha fazla gelir. Şimdiden teşekkür ederim. Karşınızda ayıjack. Bugün Şanslı Tek Blok 2. bölümüyle karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. En son rastgele bloklarla böyle bir şey yapmaya çalışıyordum. <laughs> Ya bu kaosun içindeyken nasıl hayatta duralım bilmiyorum ama işte belki de imkansızı başarmaya çalışıyorum. Bu da eğlenceli bir bölüm. Siz de seviyorsunuz. O yüzden çektim. O yüzden like atıp hype atmayı çok önemli. <laughs> Ya burada ne olmuş böyle? Ana blok burası herhalde. Dur tamam. Aa, bu yarasaların ne işi var? Ne olduğunu hiç anlam veremiyorum. Tamamen kaos modu olduğu için burası. Rastgele şeyler oluyor. Ha. Ya bu şekilde oynamak imkansız gibi bir şey ama. Aa, oha bir dakika, bir sürü şey geldi. Bir de şu blokta da harcayayım. Bana odun lazım. Sandık yapmam lazım. Bu sandığın içine de evde burayı ev yapmaya çalışıyorum. O da çok garip. Baksana. <laughs> Yani şurayı nasıl eve dönüştüreceğim bilmiyorum. Değişik değişik bloklarla ev yapmaya çalışıyorum. Burası güvenli alan gibi yani. Biraz garip olabilir, gözüküyor olabilir ama <laughs> bunların ne işi var böyle? <laughs> Creeper kafasını takınca böyle mi gözüküyor? Oha! <laughs> Creeper'lar dünyayı böyle görüyormuş. Aa, iskelet takayım. O iskeletler de böyle görüyor dünyayı. Baksana, siyah beyaz. Zombiler nasıl görüyor? Zombiler normal mi görüyor? Vay be. İstemeden de bir şey öğrendik. Demek ki dünyayı böyle görüyorlarmış. Creeper. 2 üçünü de hiç sevmiyorum ya. Hepsi bana saldırıyorlar çünkü. Şurada bir merdiven daha mı olsa acaba? Acaba diyorum ama. Yerim yok ki. Şunları da giyeyim bari, yerim olsun. Süt kovasının ne işi var ben de bilmiyorum. Altın elma varmış. Altın elmalarla yeriz zaten. Oh mis. Bem de bem de bem. Şöyle hapishane yapayım. Suçlular olursa. Suçluları koyarız. Bunlar ne? Ha. Tablolar. Tablo bir tane şuraya koyalım. Bir tane. Aa, bunlar vardı zaten. Aa, kırılmış hepsi. Niye kırılmış? Aa, zombi kafesi var burada da. <laughs> Kolay gelsin. Şurada da şöyle koyayım da neden bilmiyorum. Öylesine koydum. Ha. Ne yıldızı mı? Bu ne işe yarıyor? Güzel bir şey mi? Ne olduğunu bilmiyorum. Kazmaya devam ediyorum. Bari bir köpek falan verse bana güzel olur işte ya. Onunla hayatta kalır. Hayır. Hayır. Bütün itemlerim puf olacak ama hayır.
Ya ama olmaz ki ama. Ha, bir daha düştüm. Ya ben bu kadar sakar değildim ama. Ya ben bu kadar sakar değildim ama. Altımda bunlar. Bütün itemler puf oldu. İşte bu yüzden sandık koymak Ha? Ne oluyor burada? Gene burada. Bir dakika, o blok nerede kayboldu? Ya blok nereye kayboldu? Bunlar ne bu? Ha, hayır. Dur köpekler. Köpekler puf olma. Hayır, gelin buraya. Işınlanın. Hayır, puf olmayın. Kalk ayağa. Aferin. Sen de kalk ayağa. Tavuklar. Ya sizi kurtarmak istiyorum ama ben de sıkıştım burada. Ya ben herhalde burada yaşayamayacağım hiçbir türlü ya. Aa, elmas geldi. Hayır. Hayır, köpük olma. Puf olma, hayır. Puf olmak yok, hayır. Hepiniz güzel köpük. Aa! Ya ama bu da şanssızlık ama. <laughs> Ne, resmen imkansız yapmaya çalışıyorum ya. Ya ben niye zıplıyorum her seferinde? <laughs> Ben burada hayatta kalamam ki. Oha, domuzlar. <laughs> Köpük. Oradan çık, duy. Nerede kapı benim? Anam buradaydı benim mekan. Dur oraya gideyim. Kapı şuradaydı, çıkabilir miyim? Hah. Oh be. Burası güvenli bölge. Buraya ışınlanın. Gelin köpekler. Köpekler. Niye hepiniz gelmiyorsunuz? Bana mı küstünüz yoksa? Gelsenize. Heh, otur burada. Sen de otur burada. Sen de otur burada. Sen de burada otur. Burası güvenli bölge gibi düşün. Sen gel bakayım. Sen de burada otur. Tamam. Hepiniz burada duracaksınız. Benim köpeğimsiniz. Sizi besleyeceğim. Tamam mı? Buraları da şöyle kapatsam mı? Bir anlamı yok ama <laughs> rastgele şeyler koyuyorum. Diamond önemli. Diamond'ımız dursun. Hatta Diamond'ı buraya açsak burada durur mu? Emanet ediyorum sana, tamam mı? Bem de bem de bem bem. Siz de gelin bakayım. Sen de gel bakayım. Sen niye gelmedin bakayım? İkiniz neden buradasınız? Beni takip edin hadi. Sizi burada görmek istiyorum. Burası güvenli bölge olacak. Ama neden gelmiyorsunuz? Gelmeyi unuttular. Aa, geldiler. Oturun burada. Aferin. Uslu köpekler. Tavuk sen de hoş geldin. Yukarı çıkabilirsin. Orası güvenli ya da burada kalabilirsin. Hepinizi güvende tutmaya çalışacağım. Diamond'ı da şuraya atayım. Burada emanet olsun. Evet, şimdi geldik buraya. Bakalım. Blok şurasıydı herhalde. Hem.
Ha. Oha, su kovası geldi. Lav da geldi. Lavı şöyle koysam mı acaba? Kötü adam gelirse ona vururum belki. Şunu atalım. Buna işimiz yok. Balçayı da şuraya koyalım. Feneri de buraya koyalım. <laughs> Aa, netherite göğüslük. Bunu giyelim. Ha. Obsidiyen. <gasps> Evet. Bununla kap. Bununla Nether'a gidebilirim. Evet. Ama dur. Sonra da kırayım. Bu şekilde oyunu bitirmeye çalışacağım. Bir de belki de imkansızı başaracağım ama. Bunu da yapmayı pek bilmiyorum. Umarım düzgün yapıyorumdur. Evet, bu kadardı diye hatırlıyorum. Umarım doğru yapıyorumdur. Evet, böyleydi, hatırlıyorum ben. Aa, bir dakika, lav koysak olur mu? Lav koyunca olmuyor mu? Ben olur diye düşünmüştüm ama. Halledeceğim. Burayı halledeceğim. Ha. Öküz. Hayır. Altımı kırdı. Altımı kırdı. Şuraya bir tane su koyayım. Buradan çıkarım. Eğer düşersem. Evet, güzel fikir. Aşağıdaki su... Aa, harbiden bak, aşağıdaki bütün lavları da yok etti. İyi ki su koymayı başarmışız. Baksana. Bu çok istemeden mantıklı bir şey oldu. <laughs> Oyunu yavaş yavaş çözüyoruz. Ama dur, su kaynağını bitirmeyelim. Kırmaya devam edelim. Ay ay. Bu ne? Anla anla. Değişik bir şey oldu. Aa, ben burada kaldım. Niye ben burada kaldım? Bu ne? Aa, sandık. Dur, bu sandıkla ben çıkabilirim buradan. Ama ben burada kapana kısıldım. Bu taşı kırmam lazım. Ha. Bu taşı kırdım. Ha. Ama buradan nasıl çıkacağım? Şöyle çıkacağım. Sonra merhabalar. Merhabalar. Sandık buldum, sandık. Sen de aşağı koyabiliriz. Hem de ulaşması kolay olur. Bence de zarar görmez. Şunları kırabilir miyim? Ama yok, onunla uğraşmak istemiyorum. İki tane sandık koysun. Diamond altını koyayım. Değerli şeyleri de buraya koyacağız. Şuraya da bir fener koyayım. Her şey rastgele gözüküyor ya. <laughs> Yavaş yavaş işte. Düzenleyeceğim buraları. Şöyle koyayım. <laughs> Yani şurası var ya, tam bir kaos oldu. <laughs> Hem. Ha. Tavşanlar. Ha. Ha. Ne oldu öyle? Aha, ne oluyor? Ne oluyor?
Ha! Ne oluyor? Kafam, başım ağrıdı. Başım ağrıdı. Ne oluyor? Bir sürü şeyler geliyor. Köpüşler. Aranızdaki bir tane köpük bana yardımcı olsun. Aa, siz mama istiyorsunuz. Yemek mi istiyorsunuz siz? 60 canım varmış. Ye bakayım, 75 oldu. Sen gel bakayım. Sen de gel bakayım. Ve ikiniz bana yardımcı olun. Düşman gelirse düşmanı puf edin. Ya bunlar da kim? Aa. Bu ne? Tavşan güveci. Aa. Mis gibi. Ha! Ghost geldi. Ghost geldi. Ha! Ne oluyor? Ha! Oha, bir sürü maden geldi. Dur. Madenleri koymaya çalışacağım. Ne oluyor şu an ya? Kafam çok karıştı iyice. Her yerde bir şeyler olup duruyor. Bunu da kıralım. Hayır. Hayır. Ya ben burada mı kaldım? Ya buradan çıkmak istiyorum ama suya... Aa dur, sudan çıkabilirim. Bismillah. Ha. İyi ki suyumuz var. Yoksa var ya. Buradan asla çıkamazdım. Ne oluyor? Her yerde yangın çıkıyor. Ha. Ne oluyor şu an? Ha. Yere düştüm. Hayır. Hayır. Ha. Ha. Sudan da tutunamadım ya. Maden dedim vardı bir sürü ama. Oha, ok var geldi bana bir sürü. <laughs> Ok ve yay geldi ama. Umarım. Hayır. Tepeme bir şey mi düşecek? Ha. Ha. Ucuz yırttık. Ha. Git buradan. Git buradan. Git buradan. Seni istemiyorum. Git buradan. Hayır. Ya benim hep ayağım kayıyor ama. Benim hep ayağım kayıyor. Neyse ki su kaynağı var. Oradan çıkıyoruz. Hep ayağım kayıyor. Aşağı düşüyorum ya. Yeter ya. Tablolarım da kırılmış zaten. Tablolarım çok önemli. <laughs> Tablo olmazsa olmaz. <laughs> İskelet varmış. Aa, bir tane daha bir ejder sandığımız var. Şuraya koyalım. Tamam. Burada madenler var. Bunları düzenlemem gerekiyor. Bir sürü işim var. Şuranın üstüne de bir şeyler yapalım şöyle. Ya bu kadar karışık olacağını <laughs> hiç tahmin etmezdim ama. Bu zehirli patatesler. Bunları da atalım. Buna da işimiz yok. Balçıklar. Bunları da aşağı şöyle kapatalım şöyle. Ama buraya nasıl ulaşamam? Ulaşamam ki oraya. Dur şuraya yapayım. Burası trambolin olsun. Trambolin alanı. Bunlardan zıplayabiliyoruz ya. Bunlardan zıplayabilelim.
Evet. Güzel oldu. Bunlar zıplamak için. Her yerde patatesin ne işi var? Oha, bir sürü her yerde patates. Ha! Ya. <laughs> Çıldıracağım şimdi ama. Oha, o ne? Ha! Bir sürü blok geldi. Bir sürü blok geldi. Bloklarla ev yapalım. Dur. Tepeye güzel bir ev yapalım. Dım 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 dım. Ama bunu kırmam gerekiyor. Ha. Ha. Ama bu kırılana kadar çok uzun sürer. Neyse tamam, yapıyorum artık güzel bir yer. Köpek oradan çekil ama. Oradan çekil, düz arazi yapacağım. Oradan çekilmen gerekiyor ama. Aferin. Burası Skybase gibi olacak. Hay hay. Ya elim çarptı ya. Of. Yanlış yere koydum. Hayır. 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 Buradan çıkmayacağım. Buradan çıkacağım. Buradan çıkacağım. Hayır. Hayır. Boğulmayacağım. Beni tuzağa çektiler ama <laughs> ben kurtulmayı başardım. Ben de kuvars blokları da var. Bunları da aslında yapabilirim. Dur, bunları da sandığa koyayım dur blokları. Şurası blok yeri olsun. A, pardon, burası değil. Şurası blok yeri olsun. Bloklar burada olsunlar. Şurası da yemek yeri olsun. Hayır, bu ne? Aa, hepsi aynı bloklar. Nereye koyarsam koyayım hepsi aynı yerde toplanıyorlar. Aa, ben bunu bilmiyordum. O da sandık sanıyordum. Vay be. Ya ben burayı ama nasıl yok edeceğim ya? Ya ben ana bloğa erişmek istiyordum. Gelmişler burada. Bunu niye koydunuz siz ya? Bunu aşağıdan mı yapacağım? Aşağıda da yer yok ama. Ya ben nasıl uğraşacağım buna ya? Olmaz ki böyle. Ha. Bir dakika. Oradaki suyu bir bitirmem lazım. Köpüşler. <laughs> Bana yardım edin diyeceğim de nasıl yardım edeceksiniz onu siz ben de bilmem ki. Ha. Şimdi daha kötü oldu herhalde. Hay hay. Obsidian. Ha. <laughs> Ya ben ne yapacağım burada? O şans bloğuna nasıl ulaşmam gerekiyor? Köpekler de benimle gelip duruyorlar. O şans bloğuna bir türlü ulaşamıyorum ya. Her yer kapalı. Aşağıda mı onu da bilmiyorum. Nasıl kıracağım burayı? Bloğum da yok. Kaldım mı böyle? <laughs> Ya bir yolu olmalı ama bunun. Yağmur yağıyor. Yağmuru kapatayım. Yağmur yağmasın. Başım ağrıyor. Ben oraya nasıl ulaşacağım? Obsidiyeni kırmak zorundayım. Ya arkadaşlar ben böyle kaldım ya. Ne yapacağım? Bana yorumlara yazar mısınız? Yeni oyuna mı gireyim yoksa bu obsidiyeni kırmaya mı çalışayım? Bana bunu yazar mısınız? Ne yapacağımı bilemiyorum çünkü.